Hiç umurunda değil vallahi. Gidiyor. Ne oldu Arda? Yavaş oğlum. Biz buraya geldik zaten bayıldı buraya. Evde bir videosu var, YouTube'a yükleyemedik ya.
Ben yüklerim bunu YouTube'a, sen kafanı yor.
Ama evdeki güzel. Arda gol gol diye gidiyor, toplara vuruyor. Messi gol diye vuruyor topa. Bak.
Arda gol gol. Hadi söyle.
Arda cimbom gol gol diyor oğlum bir de lan. Arda.
Arda gol gol.
Adam formayı gördüm cimbom diyor bari ya. Penaltı oğlum ya, yemin olsun bak.
Bırakmıştır ya.
Cimbom gol gol de oğlum. Yavaş, tamam tamam. Sakin ol.
Buraya buraya.
İyi yaptın.
Arda gol gol. Şşt, Arda.
Bekle. Bekle, çıkma. Yürü gel Mert'im, beraber alalım hadi. Yürü. Nereye gitti? Gel. Gel. Nereye gitti?
Korkuyor, gelemiyor.
Tamam. Hayır. Nereye gitti?